Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Afrika menekşesinden bahsedeceğim. Afrika menekşesi yılın hemen hemen on iki ayı çiçeklenebilen bir bitki türü. Anavatanı Afrika ve Tanzanya. Çiçeğimizin saksısı alt tarafı dar, üst tarafı geniş olan ve küçük boyutta olan e, saksılar. E, elinizden geldiği kadar ilk dikim e, olarak bu sıfır bir numara en küçük boy saksıyı kullanın. E, toprağı perlit ve torftan karışım yapıp onu kullanmanız gerekiyor. E, özellikle köklerinin nemli olması gerekiyor. Çiçeğimize farklı e, materyallerden saksı da yapabilirsiniz. Ben bir tane örnek göstereceğim. Şimdi benim bu çiçeğimin saksısı gördüğünüz gibi Hindistan cevizi kabuğu, tam ortadan kırdım e, ve iki tane saksı yaptım. Hiçbir şekilde kötü etkilenme olmuyor. Gördüğünüz gibi üstündeki çiçek yine açıyor. Şimdi e, bu çiçeklerin neme ihtiyacı var. Çiçeklerinizi iki günde bir sulamanız e, yeterli olacaktır. E, parmakla kontrol diyorlar ama benim burada e, yirminin üzerinde menekşem olduğu için bazen kontrol edebiliyorum. Genel olarak iki günde bir suluyorum. Zaten e, su vermediğiniz zaman bunları özellikle göstermek için bıraktım. Gördüğünüz gibi bu çiçeğim iki gündür sulanmadı. Yaprakları sarkmış durumda. Çiçek kendini belli ediyor zaten. Yani susuz kaldığı zaman yaprakları sarktığı için hemen sulamanız gerekiyor. İki günde bir sulamanız yeterli olacaktır. Çiçeğimizin güneş ve aydınlık isteği e, biraz e, hassas bir konu. Aşırı aydınlık yerleri seviyor fakat direkt güneş ışığı e, gelmeyecek arkadaşlar. Perde arkası olması gerekiyor ama e, ben mesela bu çekim için pencere kenarına getirdim. Evet, tül perde var ama yine de çok sıcak olduğu için yaprakları düşmeye başladı. Yani elinizden geldiği kadar aydınlık, dolaylı yoldan güneş alabilen ama bir tül arkasından biraz da pencere gerisinde bir yere koyarsanız çok verimli çiçekler açacaktır. Yaprakları da çok çok güzel bir şekilde kalacaktır. Çiçeğimize fısfıs yapmak isterseniz çiçeklerini şu şekilde elinizle kapatıp yapraklarına fısfıs yapabilirsiniz. Hatta bazı gübre türlerini yapraklarına sıkmanız gerekiyor. E, fıs fıs ara ara yapabilirsiniz çok sıcak olan günlerde ama hiçbir şekilde ondan sonra yapraklarına güneş gelmesin. Güneş gelirse ala ala beyazlanmalar olacaktır. E, çiçeğimizin hemen hemen her rengi var arkadaşlar. Ben şöyle birkaç tanesini göstereyim. Gördüğünüz gibi hatta e, ala ala olan çok çok ilginç tonları da var. Şimdi benim çiçeklerimin yarısı yeni soldu, yarısı yeni açıyor.
Çok sık tomurcuklanıp çok sık çiçek açabilen bir bitki türü bu. Ben e, nem olayını da genel olarak fısfıstan ziyade şöyle göstereyim arkadaşlar. Çiçeğimi suladıktan sonra alttaki bir kola bidonunun alt tarafını kestim. Biraz yüksekte kalacak şekilde saksımı koydum. Gördüğünüz gibi alttan nem alabiliyor ve oraya e, saksı tam oturmadığı için kökleri çürütmüyor ama oradan nem de alabiliyor. E, bu şekilde yaptığım için e, nem olayını biraz da olsa çözdüm. Çünkü bu çiçekler aşırı nem istiyor. E, mutfağa koyun diyorlar ama çiçek formu itibariyle de herkesin mutfağında bu çiçekleri bu şekilde koyabilecek alan olmuyor. Ee, özellikle sıcaklık geçiş dönemlerinde, yani kış ve yaz geçiş dönemlerinde sıkıntı yaşayabiliyor. O da evlerimizde kaloriferler yanmaya başlamadan önce o soğukluğu hissettiği zaman çiçeklerde bir bozulma oluyor. Bir de yaz dönemine çıkacağımız zaman kaloriferler kapatıldığı zaman ya da işte sobalar yakılmadığı zaman o ani sıcaklık düşüşlerinden e, sıkıntı yaşayabiliyor. Ortalama on beş ve yirmi beş derece arasında çok çok güzel açıp çiçeklenebilen bir çiçek türü bu. Dediğim gibi direkt güneş ışığına maruz kalmayacak. Sulaması aşırı olmayacak, kök çürüğü olabiliyor ve kurtlanma olabiliyor. Bunlar çok önemli. Elinizden geldiği kadar toprağını kontrol edebiliyorsanız bir tık kurumaya yakın sulayın arkadaşlar. Bir de ben başka bir öneride bulunacağım. Varsayalım çiçeğiniz sararıp solmaya başladı ve bir sıkıntı olduğunu biliyorsunuz. Genelde bu çiçeklerde sulamadan sonra köklerde küçük böcekler ya da solucanlar ya da kurtçuklar olabiliyor. Şimdi bunların düşmesi için ben şöyle yapıyorum. Bu çiçeğimi toptan bir saksıya oturtuyorum. Saksıya derken bir kabın içine oturtuyorum ve bu saksı, saksıyı orada suluyorum. Saksının boyuna gelecek kadar su bırakıyorum. iki üç saat sonra ya da işte birkaç saat daha uzun tutabilirsiniz. iki üç saat sonra e, alttaki kaba eğer ki solucan ya da kurt tarzı bir şeyler varsa mutlaka dökülüyor. Bunu diğer çiçeklerinizde de deneyebilirsiniz. Ee, dediğim gibi buraya kadar suyu dolduruyorsunuz. Orada birkaç saat duruyor. Ve e, en son çiçeğinizi oranın içinden aldıktan sonra birkaç gün sulamayın. E, alttaki kaba düşmüş böcek ya da kurtçukları görebilirsiniz. Yani bu e, çok çok e, güzel bir uygulama. Ben çiçeklerimin hemen hemen hepsinde e, bazı durumlarda bunu yapıyorum. Özellikle solucan ve kurtları çok net bir şekilde düşürüyor.
Çiçeğimizin çiçeklerine fıs fıs sıkmıyoruz. Elimizden geldiği kadar aydınlık bir yerde tutuyoruz. Isı derecesi önemli. Bu şekilde düzenli çiçek açan çok çok güzel bir bitki türü bu. Arkadaşlar, bana sormak istediğiniz sorular için kanalıma yazabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Yeni çiçek çeşitlerinden istedikleriniz varsa onları da yazabilirsiniz. Hepinize bol menekşeli güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.